Anamur Belediye Başkanı, Aydıncık Belediye Başkanı, Anamur Cumhuriyet Başsavcım, Anamur Adliyemizin değerli hakimleri, savcıları, Anamur Garnizon Komutanım, Anamur İlçe Jandarma Komutanım, Emniyet Müdürüm, meclis üyelerimiz, oda başkanlarımız, S T K başkanlarımız, siyasi partilerin ilçe başkanları, Anamur Yüksekokul Müdürüm, daire amirlerimiz, muhtarlarımız, öğretmenlerimiz, basının değerli mensupları ve Anamur'un güzel insanları, hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Anamur Kaymakamlığı Kuzeyhan'a Destek Komitesi'nin düzenlemiş olduğu minik kahramanımıza, ailesine elleriniz dert görmesin. Bu arada karşımda ilçe kaymakamımız var. İnanın Anamur'a geldiler. Diğer ilçelere de örnek ve model bir davranış sergilediler.
Önce bütün etkinliklerde, düğünlerde, konferanslarda, ortamını bulduğu her yerde Kuzeyhan'ı anlattı. Ona destek olmanın önemini anlattı. Yardımlaşmayı, birlik ve beraberliği, kardeşliği anlattı. Sonra da alt kısmı bilinçlendirdikten sonra Kuzeyhan'a yardımlaşma komitesini kurdu. Durmadı, komisyoncularımızı gezdi, arazileri gezdi, seralarımızı gezdi ve arkasından bugünkü evreye geldik. Bütün gönülleri burada toplayarak Kuzeyhan'a umut olmanın bu gece zirvesine çıkardı bizleri.
Koşmak, oyun oynamak ve hayata dair kocaman umutlar beslemek. Ancak izleyeceğiniz bu hikayede küçük bir kahramanın adımları giderek ağırlaşıyor. Kuzeyhan, sekiz yaşında pırıl pırıl bir çocuk. Arkadaşları gibi özgürce koşmak, zıplamak ve gençliğini doyasıya yaşamak istiyor. Ancak o, yedi yıldır sessiz ve sinsi bir düşmanla savaşıyor. Duchenne musküler distrofi, kısaca D M D adı verilen kas hastalığı. Bu hastalık kaslara güç veren
Heyecandan biraz panik atağım tuttu. Eksiklerim olursa lütfen affedin. Acizliğime verin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bir babanın en büyük hayali evladının düğünüydü. Ben bunu göremeyeceğimi zannettim. Allah dedi ki sen bir dur. Sen bir dur. Sana düğün göstereceğim dedi. Ben de o yüzden dedim ki düğünümüz var. Bunun anlamı buradan geliyor. Yavrumun düğününü göremeyeceğimi bildiğim için bundan geliyor. Öncelikle yüzde kırk altıdayız. Bu sürece kadar bizi getiren güzel yürekli çiftçilerim, selam olsun size. Sizin ahdı vefanızı unutmayacağım. Bu son nefesi verinceye kadar unutmayacağım. Torosların yiğit yörükleri, evlatları gibi sevdikleri keçileri, kuzuları evladıma bağışlayan yürekli insanlar. Selam olsun size.
Asgari ücretle yaşam mücadelesi veren, al bu bir haftada bu çocuk için aç kalayım. Önemli değil, koronada yedi ay aç kaldık, ölmedik. Bir haftada kazanmadan ölmeyiz diyen asgari ücretli kardeşim, selam olsun sana. Geçim sıkıntısı çeken emekli abim, amcam, ablam, teyzem, hiç düşünmeden maaşının yarısını veren selam olsun sana. Biz beş Mart'ta bu yola çıktığımızda Allah'ım yanımızda kim olacak derken bayılırsam affedin, panik atağımı verin. Arkamızda duran bir ateş yakan Anamur, ateşi harlayan Anamur, Bozyazı, tüm Mersin, tüm Türkiye, tüm dünya selam olsun size. Bu yüzde kırk altının içinde yabancıların da parası var. Hakkari'nin de parası var. Edirne'nin de parası var. Hristiyan'ın da parası var. Alkolün de parası var. Beş vakit Müslümanın da parası var. Hepinize selam olsun. Bu geceyi hazırlayan S T K'lara, oda başkanlarımıza, belediyemize, komşu ilçemiz Aydıncık Belediye Başkanımıza, tüm kamu güvenliği teşkilatlarına ve bu gece için kimliğini kenara bırakıp sadece insanım diyerek uğraşan Anamur Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, odalarımıza bir baba olarak çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben sözü uzatmayacağım. Ben bir babayım. on yedi aydır evladım ilacı çıkmış. Zaten onun utancıyla yaşıyorum. Her kaybettiği kasın vebaliyle yaşıyorum. Yetemediğim için yaşıyorum. Bu utanç bana yetecek. Size tek diyeceğim, oğlum size emanet.
Hep birlikte yürüyeceğiz. Bu salondaki her yürek Kuzeyhan'ın da, ailemizin de arkasında dağ gibi duracak. Kuzeyhan'ın gücü sizde, sizin gücünüz hepimizde. İnşallah hep birlikte başaracağız. Sen güçlü bir babasın. Allah'ın izniyle bu yolda birlikte zafer kazanacağız. Evet, Allah'ın izniyle bir şey kaybedecek. Evet, D M D hastalığı kaybedecek. Kuzeyhan kazanacak. Bugün düğün olacak, bayram olacak. Gözyaşları mutluluğa ve sevince dönecek.
Sağ olun, var olun.
Kuzeyhan'ın destek olmak için düzenlediğimiz geceye sizleri getiren yüreğinizdeki insan sevgisine teşekkür ederek hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii kıymetli Hatip Hocam ve Kuzeyhan'ın değerli babası, ailesi şüphesiz övgüyle bahsettiler ama tabii biz bunları tek başımıza yapmadık. Toplandık. Belediyemizle, siyasi partilerimizin başkanlarıyla, oda başkanlarımızla, basın mensuplarıyla, Anamur'da ve Bozyazı'da önde gelen esnaflarımızla nasıl hareket ederiz, nasıl bu kampanyayı büyütürüz şeklinde toplantılar yaptık. Tabii dostları yine ve yüreği insan sizler gibi insan sevgisiyle dolu kıymetli hemşerilerimizin katıldığım düğünlerde Kuzeyhan için yardım topladıklarını gördüm. Her düğünde istisnasız. Yine arkadaşlarımızla aldığımız kararlarda tiyatro gösterisi düzenledik. Arkadaşlarımızla birlikte, oda başkanlarımızla, siyasi partilerimizle birlikte madem ki tüm memleket bizi bir muz memleketi olarak biliyor dedik. Muza dair üretilen tropik ve subtropik meyvelerine dair bir ayni yardım kampanyası başlatalım istedik. Tabii sizler daha iyi biliyorsunuz. Ben yaklaşık beş aydır güzel ilçemizdeyim. Siz kıymetli dostlarımızla, hemşehrilerimizle beraberim. Anamur'da yirmi beş bin yüz dönüm serada, yedi bin dönüm kadar da açıkta olmak üzere otuz iki bin yüz dönüm.
Hoş geldiniz.
Sevgili hemşerilerim, biz Anamur ilçesi olarak dayanışmanın önemini en iyi bilenlerdeniz. Kur'anlarda bir araya geliyoruz, cenazelerimizde bir araya geliyoruz, düğünlerimizde aynı bu şekilde salonlarımızı dolduruyoruz. Ama bu hastalık dayanışmasında ve öğrenci okuturkenki olan dayanışmada bir eksiğimiz var ilçemiz olarak. Ben bunu hep söylüyorum. Aslında bu duyarsız olduğumuzdan değil, bu alışkanlığı kazanamadığımızdan, böyle bir sınavı daha önce yapamadığımızdan. Ben her gittiğim sohbetlerde bunu söylüyorum. Bir yerde bir hastamız varsa o mahallenin muhtarı bize iletsin. O hastamızın tedavileriyle devletimiz ilgileniyor. Nakliye kısmında da biz Anamurlu olarak bunu çözeriz dedik. Bugüne kadar birçok hastalarımız
Diyorum. Şu an hep birlikte bir tarih yazabiliriz. Bugün burada atacağımız her adım Kuzeyhan'ın yarınlarına nefes olacak. Salon içerisinde görevli arkadaşlarımız var. Dileyen kıymetli misafirlerimiz bulunduğu yerden
Sayın Protokol, Sayın, Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İlçe Başkanlarım, hep, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben bu kampanyaya bir ateşlemek istiyorum. Bir milyonla başlamak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Yılmaz İnşaat, Anamur bir milyonla başlıyorum. Daha sonra tekrar devamı gelir inşallah.
Yılmaz İnşaat'a kocaman bir alkış alabilir miyiz? Bir milyon maaşla şu an gecenin rekorunu kırdık. Sizlerden ricamız, herkes durumuna göre varsa elimizi vicdanımıza koyarak yapalım. Lütfen desteklerinizi esirgemeyelim.
Allah razı olsun, yüreğinize sağlık diyoruz.
Ayaz Otokurtarma minik bir hayırsever ne kadar varsa kendi ağzından duyalım. beş bin T L kocaman bir alkış.
Efendim, diş teknisyenimiz Sayın Erdil Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Erdil Pamuk Beyefendi beş bin lirayla katkı sağlıyorlar.
Anamur Atatürkçü Düşünce Derneği adına iki bin lira da biz bağışladık.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Karakaya'dan bin T L teşekkür ediyoruz. bin beş yüz T L özür dilerim.
Buyurun. Saadet Partisi İlçe Teşkilatımız adına üç adet çeyrek altınla kampanyaya katıldılar. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayhan abi bir dakikanızı alacağım. Evet arkadaşlar, gözleriniz burada olsun. Ezeli rekabet, ebedi dostluk diyerek buraya geldiler. Bir Tarafta Ultra Aslan Anamur, bir tarafta Anamur Genç Fenerbahçeler Derneği Başkanları. İkisi dedi ki, Kuzeyhan bizim evladımız, bizim çocuğumuz, dostluğumuz baki kalacak, yardımlarımız baki kalacak, biz yine bize kalacağız dediler ve maaş, maaş miktarını beraber vereceğiz dediler. Ne kadar maaş istiyorsunuz? yüz bin lira. yüz bin lira taraftar gruplarından teşekkür ediyoruz kendilerine.
Efendim, Bozyazı Lenger Mahallesi muhtarımız Eşe Orhan, teşekkür ediyoruz. Bir çeyrek altınla kampanyamıza katılmışlar. Sağ olsunlar.
Evet, hemen önümüzde Ali Mert, Ali Yiğit, Ali Ekber, Kerem Akif ve Ali Batu. Gençlerimiz burada, bir alkış alabilir miyim gençlerimize?
Tekeli mahallemizden Mustafa Orhan Bey beş bin lirayla katıldılar. Teşekkür ediyoruz.
Evet, bin T L'ye de teşekkür ediyoruz yavrularımıza.
Evet, buradayız.
Anamur Bozyazı Avcılar ve Akçılar Derneği olarak yüz on iki bin lira da kardeşimize biz bağışlıyoruz.
Kocaman bir alkış Avcılar Derneği Başkanı'na.
Çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Murat Bulut'tan yüz bin T L efendim kıymetli başkanımıza bağışlar için teşekkür ediyoruz. Ayrıca AK Parti Yönetim Kurulu üyelerimizden de yetmiş bin T L kendilerine çok teşekkür ediyoruz yardımları için.
Efendim, Sayın İsa Fidan Beyefendi iş adamlarımızdan on bin lirayla katkı sağladılar. Çok teşekkür ediyoruz. Ve Bozyazı Dereköyü muhtarımız Gürel Bolluk Beyefendi'ye de teşekkür ediyoruz. iki bin lirayla katıldılar, sağ olsunlar.
Kerim Turgay Bey'den on bin T L efendim teşekkür ediyoruz.
Sayın Mehmet Ün Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. beş bin lirayla katıldılar. Sayın Havva Gökmen Hanımefendi üç bin lirayla katıldılar. Teşekkür ediyoruz.
Mehmet amcamdan bin T L, emekli amcama teşekkür ediyoruz.
Salih Sezgin Beyefendi yüz dolarla katıldılar. Teşekkür ediyoruz. Barış Can Postacı beş bin lira. Teşekkür ediyoruz. Kerem Tuncer Beyefendi bin lirayla katıldılar. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ayhan abi buradayız. Halk Eğitim Müdürlüğü öğrenci ve öğretmenlerine otuz iki bin T L geldi efendim. Halk Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. otuz iki bin beş yüz özür dilerim. Görevli arkadaşlar not alıyoruz değil mi? Halk Eğitim.
Evet, burada Kuzey Hanım'ımızın okul arkadaşları var. bin altı yüz lira getirdiler. Bu duyarlılıkları için yavrularımıza güzel bir alkış alabilir miyiz? Rabbim yollarını, bahtlarını açık etsin. Teşekkür ediyoruz. Bu alkış sizler için.
Efendim, efendim Güngörler Harfiyat ve Madencilere çok teşekkür ediyoruz. yirmi bin lirayla kampanyamıza katıldılar. Sağ olsunlar.
Adem Sen'den bin T L, Mevlüt Bulut Ustam'dan iki yüz T L. Teşekkür ediyoruz emekli abilerimize.